Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte site vlog çekiyoruz.
Bugün part 1. Evet, size sitemizi gösterelim.
Evet, şuradan başlayalım. Burada parkımız var.
Şöyle.
Evet. Şimdi burada çardağımız var.
Şimdi burada çardağımız var. Burada şelalemiz var.
Burada bizim yaşadığımız bina. Evet. Gelin şimdi. Burada yürüyüş yolumuz var.
Burada biz futbol oynuyoruz.
Sahamız var burada.
Zaten futbol vlogu atacağız. Yani antrenman vlog.
Evet, şimdi sizi arka tarafa götürelim.
Gelin. Burada nelerimiz vardı?
Hanımeli. Ama şu an yok.
Hanımelilerimiz vardı. Burada kırılmış bir ağacımız var. Burada bizim trambolinimiz var.
Evet, buradan çıktığınızda arkadaşlar yukarıdaki villaya gidiyor. Villalara gidiyor.
Onu da part 2'de çekeriz. Burada biz satış falan yapıyoruz.
Yazın. Yazın.
Evet, şu an arka tarafa doğru.